İyi ki geldin abla. Canım o kadar çok sıkılıyordu ki.
Niye? Ne oldu ki?
Ya, babamla ilgili bir durum var da. Ben ne zaman dışarıya çıkmak istesem hep sorun oluyor. O hep evde olayım, gözünün önünde olayım istiyor. Mesela Funda'nın doğum günü vardı. Ben izin vermez diye hiç söylemedim. Benim yerime Funda izin aldı.
Demek öyle. Yasemin, ama babamın rahatsız olduğu bir şey var demek ki. Yani bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı. İstemeden bir iki kere geç kaldım eve. O kadar.
Tamam canım, merak etme, ben konuşurum babamla. Ama Yasemin biliyorsun o da çok zor günler geçiriyor. Yani bize ne kadar belli etmemeye çalışsa da annemin gidişi onu çok yordu. O yüzden sen de onu kırmamaya, üzmemeye çalış, olur mu?
Söz veriyorum abla. Canım ablam benim. Söz seni de babamı da üzmeyeceğim. Aa, kek yapmıştım. Tadına bakmak ister misin?
Bak sen, keke böreğe kadar açıldın demek. Tamam, bir dilim alırım ama sonra not vereceğim ona göre.
Bence beğeneceksin. Çok güzel oldu.
Koşturma beni peşinden, hadi yürü.
Onların seni görmemesi gerekiyor. Senin onları değil.
Evet. Hayırdır abla? Niye gülüyorsun?
Şey...
Aa, bu ne? Ben de özlüyorum annemi. Ama zaman geçtikçe daha da kızıyorum. Bizi bırakmasını kabullenemiyorum.
Canım benim. Merak etme. Bak her şey düzelecek. Bunu da atlatacağız.
Kekin tadına bakmadın abla.
Olacaksın. Önceleri öyle hissediyor insan. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. O boşluğun yerini senin için değerli olan başka bir şey doldurduğunda nefes alıp vermeye devam edeceksin. Konuşmaya başlayacaksın. Yemek yemeye, gülmeye. En azından yaşadığını biliyorsun. Geri döneceğini.
Abla çayın soğumuştur. Değiştireyim mi?
Olur canım, içerim.
Niye sürekli telefona bakıyorsam? Yasemin, bizim aile albümleri nerede?
Annemden sonra sık sık baktım ama geçenlerde odama kaldırdım. Getireyim istersen.
Yok yok, ben bir çay içeyim, ondan sonra gider hallederim. Yasemin, bu çok güzel olmuş. Benden sana tam 10 puan, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ya Yasemin, gidip bakalım mı şu albümlere?
Olur abla, bakalım. Şuradaki komodinde abla. Ya orada değil, aşağıki çekmecede.
Bu ne Yasemin?
Bu paralar ne abla?
Bilmiyorum canım. Belki babamındır.
Ya ama babamın olsa bu odada ne işi var? Nereden çıktı bunlar? Ne yazıyor?
Yasemin, ben gitmek zorundayım kızım. Beni merak etme. Arama. Zamanı geldiğinde ben seni arayacağım. Bana kızma ne olur. Geri döneceğim.
Bu ne demek oluyor ya? Para bırakıyor ve gidiyor öyle mi? Ah anne ah! Kimden buldu ki bu parayı? Yoksa bu yüzden mi bırakıp gitti bize? Ne olacak şimdi bu paralar abla?
Yasemin, bak şimdilik bu paralardan kimseye bahsetmek yok. Tamam mı? Hiç kimseye.
Şimdi bu kadar para benim mi?
Yener'den almış bu parayı. Başka kimden alacak? Eğer bu para Yener'den geldiyse mutlaka öğrenmeliyim. Babamla görüştükten sonra hemen bu işi halletmem lazım.